Ciltli Sohbetlere hoş geldiniz. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bugün elimizde oldukça iddialı bir vade olan bir kaynak var. Pedagog Adem Güneş'in Bırak ve Rahatla isimli kitabı. Alt başlığı da doğrudan konuya giriyor. Kendi kendine terapi 6 haftalık uygulama programı. Şimdi kendi kendine terapi lafı insanı hem çekiyor hem de biraz düşündürüyor, değil mi?
Tabii.
Bu 6 haftalık programın içinde gerçekten ne var? Gelin bir bakalım.
Aslında daha en başta netleştirmemiz gereken bir şey var. Bu çok önemli. Yazar kitabın hemen girişinde büyük harflerle bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki bu kitap bir tedavi yöntemi değildir. Bu bir duygusal farkındalık çalışmasıdır. Yani eğer teşhis konmuş bir psikolojik rahatsızlığınız varsa bu kitap bir uzmanın yerini kesinlikle tutmaz. Bu ayrımı en başta yapmak lazım.
Bu harika bir başlangıç noktası. Çok önemli bir ayrım bu. Yani bu bir kendi kendine tedavi değil, daha çok bir kendini anlama ve fark etme rehberi. Peki o zaman bu duygusal farkındalık yolculuğu bizi nereye götürmeyi hedefliyor? Kitabın temel felsefesi ne?
Kitap konuya çok kişisel ve hani vurucu bir yerden giriyor, yazarın kendi hikayesi. Adem Güneş 14 yaşında babasını kaybettiğinde hissettiği o derin acıyı, o çocuksu duygularını etrafındakileri üzmemek için içine attığını anlatıyor. Bastırmayı öğrenmiş. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yazar, yıllarca bastırdığı bu duygunun yetişkinliğinde karşısına tamamen alakasız gibi görünen bir uçak fobisi olarak çıktığını fark ediyor. Kesinlikle o kişisel hikaye aslında kitabın bütün tezini özetliyor. Teze göre yetişkinlikte yaşadığımız ve anlamlandıramadığımız birçok sorun, yani ani öfke patlamaları, kaygılar, fobiler, bunların hepsi aslında bugünün değil, geçmişin yankıları. Çocuklukta ifade edilememiş, bastırılmış duygulardan kaynaklanıyor. Kitap bunlara kök hisler diyor. Ve bu hisler sadece zihinde kalmıyor, işte asıl mesele bu. Bedenimizde, sinir sistemimizde depolanıyor. Hani somatik hafıza deriz ya.
Bedenin hafızası. Bu çok güçlü bir fikir. Peki bu bastırma eylemini bugün modern hayatta nasıl yapıyoruz?
Kitapta oyalanma davranışları diye bir kavram var ki bu eminim size de çok tanıdık gelecek. O elimizden düşmeyen telefon, bir bölüm daha diye izlenen diziler, alışveriş, bunlar masum alışkanlıklar değil de aslında acıdan kaçma yöntemleri mi? Tam olarak bu. Yazar bunlara modern zaman anestezikleri diyor. Yani bu oyalanma davranışları kişinin kendi içindeki huzursuzlukla o kök hislerle yüzleşmesini engelleyen birer kalkan aslında. İçerideki o duygusal basınçla temas etmemek için sürekli dışarıdan bir uyaranla kendimizi meşgul ediyoruz.
Anestezi gibi yani.
Aynen. Bu yüzden de onarımın ilk adımı bu oyalanma araçlarını bilinçli bir şekilde bir kenara bırakmak. Çünkü anestezi altındayken ameliyat olamazsınız. Önce uyanmak gerekiyor.
İşte burada programın en radikal, hatta dürüst olmak gerekirse en korkutucu adımı geliyor. Birinci hafta yalıtım.
4 hafta boyunca insanlarla temas kesmek, telefon, sosyal medya, televizyon, her şeyi bırakmak. Bir saniye durup düşünelim, 4 hafta. Bu günümüz dünyasında neredeyse imkansız gibi geliyor. Bu kadar keskin bir izolasyonun amacı ne?
Bir içe bakış için gerekli laboratuvar ortamını yaratmak. Şöyle düşünün, sürekli dışarıdan gelen bir veri akışı var. Bildirimler, haberler, başkalarının hayatları. Bu gürültü kesildiğinde, yani o oyalanma araçları devreden çıktığında, bilinçaltına ittiğimiz o hislerin yüzeye çıkması için bir boşluk, bir sessizlik oluşuyor.
Bir tür duygusal detoks yani.
Evet, tam olarak öyle. Tabii ki herkes için kolay olmayabilir. Belki de günde birkaç saatlik bilinçli yalıtım bile bir başlangıçtır.
Anladım. Peki diyelim ki bunu başardık. O sessizlikte o bastırılmış hisler yüzeye çıkmaya başladı. İşte o an çok korkutucu olabilir. İnsanın eli tekrar telefona gitmek ister. O duygularla tek başına ne yapacağını bilememek. Kitap bunun için bir şey sunuyor mu?
Evet, sunuyor ve bu çok önemli. Yazar sizi o duygularla baş başa bırakıp gitmiyor. İşte burada devreye çok pratik bir araç giriyor: duygu durum grafiği. Bu, aslında o kaotik ve soyut görünen duyguları somut verilere dökmek için tasarlanmış basit bir tablo.
Nasıl bir tablo bu?
Huzursuzluk hissettiğiniz anları üç temel veriyle not almanız isteniyor. Birincisi, duygunun şiddeti, birden 10'a kadar bir puan veriyorsunuz. İkincisi, süresi, yani ne kadar devam etti. Üçüncüsü ise periyodu. Hangi gün, hangi saatte ortaya çıktı. Amaç, çok kötüyüm gibi genel bir ifadeden çıkıp, bugün saat 2'de 7 şiddetinde 20 dakika süren bir kaygı hissettim diyebilmek.
Bu duyguyu kişiliğinizden ayırıp gözlemlenebilir bir olaya dönüştürüyor.
Aynen öyle. Bu da insana muazzam bir kontrol hissi veriyor.
Yani aslında kendi duygusal haritamızı çıkarmaya başlıyoruz. Bu çok güçlü bir fikir. Peki bu yalıtım ve farkındalık aşamasından sonra program o duygularla daha derinden temas kurmak için ne öneriyor?
İkinci haftada hissi hissetme diye bir bölüm var. O grafiğe döktüğümüz verinin özüne nasıl iniyoruz?
İkinci haftanın odak noktası tam olarak bu. O duygularla güvenli bir şekilde bağ kurmak. Birkaç temel egzersiz var. İlki basit ama etkili. Arınma nefesi. Seansa başlamadan önce zihni sakinleştiren, bedeni ana getiren bir tür hazırlık.
Hı hı.
Sonra o bahsettiğin hissi hissetme egzersizi geliyor. Elinizi kalbinizin sol yanına koyarak dikkatinizi tamamen bedensel duyumlarınıza yönlendiriyorsunuz.
Amaç o duygunun bedendeki fiziksel karşılığını, o sıkışmayı, o ağırlığı fark etmek.
Yani üzüntüyü göğüsteki bir baskı olarak hissetmek gibi.
Tam olarak. Ve sanırım bu haftanın en can alıcı egzersizi kendinizi arayın başlıklı olan. O biraz daha belin bir çalışma gibi duruyor, evet.
Kesinlikle öyle. Bu aslında kitabın kalbinde yatan iç çocukla yeniden bağ kurma çalışması. Egzersiz, gözler kapalıyken kişinin kendi çocuk halini zihninde canlandırması üzerine kurulu. Ve onunla şefkatli bir diyalog kuruyorsunuz. O incinmiş, korkmuş çocuğa bir yetişkin olarak seslenmek. Neredesin, korkma, ben geldim demek.
Vay canına.
Bu, o bastırılmış kök hislerin kaynağına inip o zaman verilememiş şefkati bugün vermek aslında.
Bu oldukça derin bir yüzleşme. Yalıtım, gözlem, nefes ve iç çocukla temas. Peki şimdi kitaptaki en şaşırtıcı araca geliyoruz bence. Üçüncü haftanın konusu biyolojik ritmin düzenlenmesi. Ve bunun için önerilen araç bildiğimiz metronom, hani müzisyenlerin kullandığı. Bu bana çok ilginç geldi. Bir müzik aletinin bu onarım süreciyle ne ilgisi olabilir?
Bu gerçekten de kitabın en orijinal yaklaşımlarından biri. Ve arkasında ilginç bir mantık var. Kitap diyor ki, kaygı ve telaş sadece zihinsel durumlar değildir. Bunlar bizim biyolojik ritmimizi de bozar ve anormal şekilde hızlandırır.
Kalp atışımız hızlanır, nefesimiz sığlaşır.
Evet, sürekli bir yetişme modunda yaşarız. Metronom egzersizi ise bu bozulmuş ritmi bilinçli olarak yeniden ayarlamayı hedefler. Cihaz, dakikada 30 vuruş gibi aşırı yavaş bir tempoya ayarlanıyor. Ve sizden istenen tek şey, gözleriniz kapalı bir şekilde bu yavaş ve düzenli tık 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 sesini dinlemek.
Peki bu nasıl işe veriyor?
Nöral sürüklenme denilen ilkel bir süreci tetikliyor. Beynimiz dışarıdan gelen ritimlerle kendini senkronize etmeye programlıdır. Siz sinir sisteminize kendi kaygılı ritminizden çok daha yavaş bir ritim verdiğinizde ona görmezden gelemeyeceği bir komut vermiş oluyorsunuz.
Yani sadece yavaşla diye düşünmüyorsunuz, biyolojinizi yavaşlamaya zorluyorsunuz.
Aynen öyle, biyolojiyi hacklemek gibi bir şey bu.
Bu gerçekten büyüleyici. Peki tüm bunları toparlayacak olursak, kitabın ana yol haritası neymiş gibi görünüyor?
Yani toparlayacak olursak, Bırak ve Rahatla bize şunu diyor. Bugün yaşadığın o anlamsız huzursuzluğun kökeni büyük ihtimalle çocukluğunda ifade edemediğin bir kök his. Bu hisle yüzleşmek için önce seni sürekli uyuşturan modern oyalayıcılardan uzaklaşarak bir yalıtım alanı yaratmalısın.
O sessizlikte de.
O sessizlikte yüzeye çıkan duyguları bir bilim insanı gibi gözlemleyip veriye dökmelisin.
Sonra da nefes, şefkatli dokunuş ve hatta bir metronomun sabit ritmi gibi bedensel araçlarla o kilitli kalmış duyguyu serbest bırakabilirsin.
Aslında kitabın genel felsefesi olumsuz duygulardan kaçmak değil. Tam tersi, onlara güvenli bir alan açıp yargılamadan dinlemek ve kökenleriyle bağ kurarak onları özgür bırakmak.
Tam olarak bu. Süreç, duygularla savaşmak değil, onlarla barışmak üzerine kurulu.
Kitabın adı da zaten tam olarak bunu söylüyor. Önce o hisleri tutmayı bırak, ondan sonra gelen rahatla hali zaten kendiliğinden ortaya çıkacaktır.
Kesinlikle.
Kitap, günlük hayatta en masum gördüğümüz alışkanlıklarımızın bile birer oyalanma davranışı olabileceğini iddia ediyor. İşte size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Sadece bir günlüğüne sizi en çok meşgul eden oyalayıcınızdan, bu telefonunuz olabilir, bir oyun, sürekli açık olan televizyon, tamamen uzak dursaydınız. Oluşan o sessizliğin içinde sizce yüzeye ilk çıkacak olan duygu ne olurdu? Sizi en çok meşgul eden alışkanlığınız aslında hangi histen kaçmanızı sağlıyor olabilir?